Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz bilimsel gösterim. Bilimsel gösterime geçmeden önce çok büyük ve çok küçük sayıları üslü ifadeler yardımıyla nasıl gösterebiliriz bunu inceleyelim. İlk önce şöyle bir nottan başlayalım. A sıfır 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 sıfır, kaç tane sıfır olduğunu bilmiyorum. Bu tarz bir sayıyı üslü ifadeyle gösterirken baştaki rakamları yazıyorsun, yani A'yı yazıyorsun. Sonra kaç tane sıfır varsa bu sıfırları onun kuvveti şeklinde yazıyorsun. A çarpı on üzerine bu sayının üslü ifadelerde gösterimidir. Bu çok büyük bir sayıydı. Gelelim çok küçük bir sayıya. sıfır virgül sıfır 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 diye gidiyor. Yine aynı şekilde sayıyı yazıyorsun, A sayısını. Sonra onun kuvvetini yazacağım. Bakıyorum virgülden sonra kaç sayı var? Kaç tane varmış? N tane. N yukarıya geliyor ama bu küçük. Küçük olduğunu belirtmek için eksi yazıyorum. Eksi ifade virgülden sonra kaç tane rakam varsa, kaç sayı varsa onu gösterecek. Örneklerini yapalım. Burada böyle bir sayımız var. İlk önce yirmi yediyi yazdık. Sonra kaç tane sıfır var? dört tane. on üzeri dört. Bu sayının üslü ifadelerdeki gösterimi yirmi yedi çarpı on üzeri dört oldu. Diğerine geldik. Yine aynı şekilde dokuzu yazıyorum. Çarpı on üzeri. Virgülden sonra kaç sayı var? Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Eksi yedi şeklinde yazdık. Dikkat et, burada sıfır sayıyorsun. Burada virgülden sonra tüm sayıları sayıyorsun. dokuzda saydık. Şimdi gelelim bilimsel gösterime. Bilimsel gösterim nedir? Çok büyük ve çok küçük sayıları onun kuvveti şeklinde ifade ettiğimiz zaman aslında bilimsel gösterim yapmış oluyoruz. Burada neye dikkat ediyorsun? Mesela şu ifade bir bilimsel gösterimdir. Onun kuvveti şeklinde yazdım. Ama bu ifade bilimsel gösterim değildir. Neden? Bu da onun kuvveti ama bunun katsayısı yirmi yedi. Bilimsel gösterim olması için bir tane şartım var. O da onun kuvvetinin katsayısı. Yani şuradaki A'nın mutlak değeri bir ile on arasında olmalıdır. Yani yirmi yedi çarpı on üzeri dört bilimsel gösterim değildir ama dokuz çarpı on üzeri eksi yedi bilimsel gösterimdir. Hadi birlikte inceleyelim. yedi çarpı on üzeri üç. Onun kuvveti ve katsayısı bir ile on arasında olur. on üzeri eksi iki onun kuvveti ve katsayısı bir ile on arasında.
Olur. Buraya geldik. dokuz çarpı on üzeri yüz bir. Onun kuvveti katsayısı bir ile on arasında bilimsel gösterim. on üzeri iki doğru. Eksi iki olur mu? Olur. Neden? Mutlak değer bir ile on arasında olmalı. Eksi ikinin mutlak değeri ikidir. O da bir ile on arasında olduğu için bu ifade bilimsel gösterim olur diyoruz. Bu tarafa geldik. otuz çarpı on üzeri yedi. on üzeri yedi onun kuvveti ama otuz bir ile on arasında değil. O yüzden bu bilimsel gösterim olamaz. Diğer örnek sıfır virgül üç çarpı on üzeri dokuz. E sıfır virgül üç bir ile on arasında değil ki. O zaman bu da bilimsel gösterim değildir. Bilimsel gösterimde onun kuvvetinin kat sayısı, yani şu yandaki sayının kat sayısı bir ile on arasında olmak zorundadır. Burada bir not var. Bu notu da inceleyip birkaç örnek çözüp bu konuyu bitirelim. Bu konuda başka bir şey yok. Şimdi not önemli. Eğer ki virgül sağa kaydırılırsa onun kuvveti eksi olur. Sola kaydırılırsa onun kuvveti artı olur. Ne demek bu? Bunu bir birlikte inceleyelim. Sağa kaydırılırsa eksi, sola kaydırılırsa artı. Şu örnekten başlayacağım. Karışık gidelim. Ya da şundan başlayalım. Konuyu anlamak için daha iyi olacak. Şimdi bunu bilimsel gösterimle göster demiş. Bilimsel gösterimini bul. Bilimsel gösterimde onun katsayısı bir ile on arasında olmalı. Ama bu sıfır virgül sıfır sıfır yirmi yedi, yani bir ile on arasında değil. O zaman ne yapmam lazım? Şuradaki virgülü kaydırmam gerekiyor. Virgülü nereye getirirsem bu sayı bir ile on arasında olur. iki ile yedinin arasına getirirsem aradığım gibi olur. O halde virgülü ne yapacağım? Kaydıracağım. Bak bir, iki, üç. Virgülü üç defa kaydırdığın zaman iki virgül yedi oldu. Ama virgülü bu tarafa kaydırınca ne oluyormuş? Eksi oluyormuş. O zaman onun kuvvetini azaltacağım. Kaç defa kaydırdık? üç defa. ikiyi üç azalt, eksi bir. ikiyi üç azalt, eksi bir. iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi bir aradığımız cevap olur. Buraya bakalım. Yine aynı bilimsel gösterim. Ne yapıyorum? Bak burada onun kuvveti yok. O zaman direkt virgül sayacağım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kaydırdık. O zaman on üzeri eksi altı. Virgül nerede? üç ile sekizin arasında. O zaman üç virgül sekiz. Bu şekilde.
Buraya geldik. Burada virgül yok. Ne yapacağım? Virgül yoksa, yazılmadıysa virgül en sondadır. Ondan hemen önce. Noktanın çarpının hemen yanında. E ne yapacağım? Bu otuz dokuz bin yedi yüz bir ile on arasında değil. Bunun bir ile on arasında olması için virgülün üçün yanına gelmesi gerek. O zaman bu sefer virgülü bu şekilde kaydırman gerek. Hadi kaydıralım. Ne olacak? bir, iki, üç, dört. dört defa kaydırdım. Ne tarafa? Sola kaydırdık. Sola kaydırınca ne oluyordu? Artı. dört defa kaydırdıysam ikiyi dört arttırdık. altı. üç virgül doksan yedi çarpı on üzeri altı. Son örnek. Yine aynı şekilde hiçbir şey yoksa virgül en sondadır. Virgül kaydırmalıyım. Nereye gelecek? üçün yanına gelecek ki bir ile on arasında olsun. Sayarak ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. on üzeri beş. Sol tarafta artıydı çünkü. Virgül de üç virgül otuz yedi. Bu da bilimsel gösterim olur. Bilimsel gösterim bu şekilde. Üslü ifadeleri kullanarak bilimsel gösterimi öğrenmiş olduk. dokuzuncu sınıfta yazılıda kesinlikle çıkacak olan konulardan birisi.